11 ayın sultanı Ramazan ayını geride bırakırken Sivaslılardan sevdiklerine mesaj var. Şimdi o mesajları getireceğiz ekranlarınıza.
Tüm vatandaşlarıma hayırlı bayramlar dileyim.
Bizim kafamız bozuk ya.
Neden?
Bir dalgamız var bizim ya.
Sen de avradına söyle, avradına.
Söyledik.
Ne söyledin? Söyle avrada. Avradım senin gözlerinden öpüyorum diye.
Helal.
Hayret bir şey ya. Aşkımdı ya. Aşk sevgiyle olur kardeşim. Aşkım seni seviyorum canım bir tanem. Sen benim her şeyimsin.
Hanım hayırlı bayramların olsun. Canım benim bir tanem. Aşkım bebeğim. <laughs> Daha ne diyeyim?
Canım karıcığım seni çok seviyorum. Bebeğim bir tanem. Kendine iyi bak, görüşmek üzere.
Ateşe su dedim göz göre göre. Aklım zavallıydı duyguma göre.
Haline şükretti Mecnun bin kere, ağlarsın düştüğüm çölleri bilsin. Kız senin gözlerin ne kara, tıpkı benim baktıma benziyor. Açtı sinemde türlü türlü yara, her biri mızraba benziyor.
Yaprağın kilosu çıkmış 200-300 lira. Geçim bu kadar mı böyle zayıf?
İçimiz kan ağlıyor.
Neden?
Neden? İşte batırıyorlar, görmüyor mu Türkiye'mizi, şeyimizi?
Hatice Erdoğan'a, Fuat Erdoğan'a çok çok selamlar söylüyorum. Herkese hayırlı bayramlar.
Komşularımızın, efendim dostlarımızın hayırlı bayramlar olsun. Herkese de.
Ailemi çok seviyorum. Çocuklarımı çok seviyorum.
Kardeşime hayırlı bayramlar olsun. Kızıma da hayırlı bayramlar olsun. Damadıma, torunlarıma.
Tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum. Allah nice bayramlara ulaşmayı nasip etsin.
İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Allah nice bayramlara yetiştirsin. Kardeşlerim, bacılarım, herkese, ümmeti Muhammed'in bütün geçmişler.
Bütün İslam alemine selamlar. Hayırlı bayramlar.
İzmir'de olan var, torunlarım var. Bunlara hepsine hayırlı bayramlar dilerim.